Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok farklı değil. Yani çok farklı değil de nasıl diyelim. Çok güzel bir seriyle karşınızdayım çünkü çok seviliyor. Fakat seriyi biraz güncelledim. Biraz daha geliştirdim diyelim. Biliyorsunuz harita yapımını hafiften böyle bir öğrendik. Ve kendi haritamızı yapmayalım da. Yani yapılan bir haritayı biraz daha güzelleştirdik. Şöyle diyeyim dostlar, normalde şuradan atlıyorduk arabaları ve burada ip ince bir tane merdiven vardı. Sağa sola çıkıyordu araçlar. Ben o merdiveni bayağı genişlettim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı genişliyor. Gittikçe genişliyor falan filan derken böyle büyük bir merdiven yaptım. Ay tersten bakarken ne kadar kötü gözüküyor. Neyse düzden bakalım biz. Böyle bir merdiven yaptım. Umarım beğenirsiniz diyorum çünkü benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. Dostlarım araçlarımızı şöyle göstereyim. Yeni arabalarımız var. Peugeot 2008 geçen gün bir videoda göstermiştim zaten. Mazda'mız var. McLaren var. Burada standart arabalar var. Burada mesela yeni araba olarak 3008 de var. Bu 3008'in çok yakında çok güzel bir video gelecek. Bilginiz olsun. Hadi bakayım diyorum. Evet dostlar, ilk aracımız olarak Peugeot 2008'de başlıyorum. Hoş geldin parçası. Hoş geldin partisi mi diyelim, ne diyelim, öyle bir şey yapalım. Abi araba çok hoşuma gitti benim ya. Gerçekten çok güzel yapılmış bir araba. Bununla bir köy yolları yapsak mı, ne yapsak? Harbiden ben bununla bir köy yolları yapayım. Ne diyorsunuz dostlar? Yapayım la. Yapayım yapayım, bu güzel olur. Yapıştır bakayım o zaman. İlk olarak bununla başlayalım şöyle. Yavaşlatacağız burada tabii her zaman gibi. Burada bir taklasını atıyor. Yavaştan böyle ufaktan bir gidiyor, tatlış tatlış. Burada bir uçuyor ilk yere konarken şöyle bir daha yavaşlatıyoruz. Bir dakika, bu saatleri ne yapsak ya? Şöyle önden biraz daha parlak göstermek için. Şöyle mi göstersek? Böyle mi parlak göster? Bir dakika, bir de şöyle bakayım. Ha, şöyle daha iyi bir parlak oldu gibi. Ya bu şeyi ayarlayamıyorum kanka ya. O kadar merdiveni falan ayarladım. Evet, şu yine iyi arada idare edecek derecede bu. Yavaştan şöyle devam edelim. Uy, ne koydu yere. Bir daha. Boom. Of, teker her zaman gibi kendi yolunu tercih etti. Düz git, düz git, bak sağa çıkma. O kadar merdiveni büyüttüm, geri yoldan çıkarsanız büyük mevzu çıkar. Haberin olsun bak. Takları güzel atıyorsun. Taklacı. Peugeot'lar güzel takla atıyor. Severiz. Peugeot'ları gerçekten çok seviyorum araba olarak. Yani Peugeot'un tasarımları kanka bence çok üst düzey ya. Özellikle bu iç kokpit falan yapıyorlar ya. Abi çok iyi değil mi ya? Ya ben mi çok hoşuma gidiyor? Umarım hepinizin hoşuna gidiyordur ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Ha bu arada videomuza yeni, kanalımıza yeni geldiyseniz abone olarak, like atarak, yorum yaparak desteklemeyi unutmayın. Özellikle like'larınız benim için çok önemli dostlarım diyorum. Çünkü like sayısı ne kadar yüksek olursa o kadar büyük destek görüyoruz. Haberiniz olsun. Aracımız bu hale aldı. Gördüğünüz gibi hemen neye döndü lan bu araba? Ulan küçücük bir şey oldu ama güzel tatlış oldu. Bakayım içinde olsak ölmüştük. Allah rahmet edenler uzun ömürler versin. Aa dostlar bu aha aynada kayar sinyal mi lan? Yok lan demiş. Ulan kayar sinyal gibi gördüm uzaktan. Ne kadar hoşuma gitti lan diyecektim ki demiş, neyse. Ha bu arada dostlar burada yaptığımız hasar ve süspansiyonlar tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Biz oyuna yapılan modları deniyoruz. Ya gerçekte bir bağlantısı yok. Biz oyun olduğunu unutmamak lazım diyorum ve ilk aracımızı parçaladığımıza göre ikinci aracımıza geçebiliriz. Mazda 6. Geçen sefer Mazda ya, ne yapmış? 626 yapmıştık. Ulan tutturamadık.
Resmen tutturamadım abi. Kenara çıktım. Gel. Yavaştan çık. Yavaş, sakin. Sakin, şöyle dur bakayım. Ha, şimdi. Dayıoğlu yapıştır dayıoğlu. Şu şekilde. Uçur bakayım. Burada bir uçsun. Yere konduğu anı izleyeceğiz. Şimdi bak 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 bak. Ulan dört teker üstüne konduk gibi hissettim. Uy, at marş fiyatına bir koymuşum abim. Ses değişti. Ah, takla takla devam ediyor. Mazda'yı seviyorum. Mazda da Peugeot gibi. Mazda aslında Mazda RX-7 kanka bak. RX-7, RX-8'ler var ya. Ya bizim küçük, yani bizim küçük yaşlarımızda biz Need for Speed Underground 2 ile büyüdük, tamam mı? RX-8'im vardı benim, böyle yeşil yapmıştım. Yerlerde yeşilde böyle ışık neon falan takmıştım. Hiç unutmuyorum. Abimlerle falan kapışıyorduk ben. Yani kapışıyorduk böyle küçükken. İşte bize iki bilgisayar vardı. Bir çakma oyunu. <laughs> Çakma bir şekilde. Onları böyle bir program vardı. Adını hatırlamıyorum şimdi. Birleştiriyorduk. Aynı bilgisayar demiş gibi böyle yan yana yarışıyorduk. Çok güzel oluyordu ya. O anılarım aklıma geldi. Anılar anılar. Hiç kimse beni yenemiyordu ya. RX-8'im gerçekten efsaneydi. O zaman arabalarıyla harbiden iyiydi. Biz internet kafeye giderdik, tamam mı? Bu Bekir falan var ya benim hani çocukluk arkadaşım. Instagram'da falan görüyorsunuzdur. Bekir işte Metin falan. Biz aynı mahallede büyüdük. Eski mahallemde yani. Buraya taşımadan önceki. Ama hala görüşüyoruz. Hala sürekli arkadaşız. En samimi dostlarımdır zaten. Muaz aynı şekilde. Neyse, onlar Instagram'da bu arada hemen açıklamada var linki. Orada da takip ederse sevinirim. Çünkü günlük olaylardan ufak ufak böyle bazen paylaşımlar yapıyorum. Onlardan da haberdar olmanızı isterim. Bekliyoruz dostlar. Hemen açıklamada burada aşağıda. Lan taklatsana abim. Ne diyecektin? RX-8 biz böyle alırdık Bekirlerle falan böyle tam mahallece. Bizim Hasan abimiz vardı internet kafeci. Giderdik internet kafe. Abi diyorduk aç bize bir masa. Açıyordu bize masa. Alıyorduk arabaları. Önce 15 dakika araba yapma molası, tamam mı? Herkes arabasını yapardı. Sonra açardık bir kutu. Bir yarışırdık. Abi ne günlerdi ya. Anılar anılar. Anıları çok güzeldir anılar. Eski günler harbiden çok farklıydı ya. Özellikle Bekir benim için çok değerli bir yere sahip. Çünkü hani mizah seviyesi falan böyle üst düzey bir arkadaş. Severim. Bilgisayardan sıfır anlar. Bak bilgisayar hiç anlamaz. Hani ama <laughs> böyle bir şey yaparken gerçekten hoşuma giden bir arkadaşımız diyorum ve hızlı bir şekilde geçiyorum. Buradan Bekir, Metin ve Muaz'a selamlar diyelim. Şöyle yapıştan gidelim. Ah, altını vurduk. Yürü bakayım. Ah dur, McLaren. Lan McLaren de burada harcamazsın be. Yapıştır bakayım. McLaren. Ulan oy, dur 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 dur. Yavaşlat. Uf. Teker teker nasıl çıktı? Arabaya bak. Oha. Of. Abim sen ne diyorsun ya? Çok güzel.
Manyak bir şeysin de nereye gidiyorsun? Dur gel buraya, gel buraya. Oradan gidemezsin. Buradan devam et. Heh. Lan gel buraya, gel. Buradan devam et. İlla ki böyle mi zor mu kullanalım? Merdiveni büyük yapınca böyle sağa sola yapmak da güzel oldu. Bunu iyi ki öğrendik ya harita yapımını. Kim, Hakan mıydı neydi, bana gösterdi, bir video attı bana YouTube'dan, tamam. Abi bak haritaları böyle düzenleyebilirsin diye bir tane İngilizce kanal vardı, İngilizce. İngilizce olduğu için anlamadık. Biz de ne yaptık? Alt yazını Türkçe yaptık. Anladın? Türkçe olarak izledik. Tabi Türkçe'ye çevrildi de tam anlaşılır bir derece değildi ama gene iyiydi be. Ha? İyiydi ve kullandık vallahi, güzel oldu. Dayıcım gider misin? Şuradan döne döne gideceğim mi McLaren? Gitmeyeceksen söyle, sıradaki arabaya geçeyim. Ya ben mi seni döndüreceğim abi? Dönerek gider misin? Bak sırada bir sürü araba var. Biz seni bekliyoruz. Ya gitmezsen gitme be. Sildim geç. Gel bakayım sıradaki araç Volvo. Volvo 850. Kanka piyasanın en sağlam arabalarından biri diyebiliriz. Çünkü gerçekten güzel bir araba. Bak bunun arkasında Porsche'nin önüne park edilmiş Volvo diye hatasız, tamamen keyfe keder boyalı bir araç. Hayırlı olsun. Dur bakayım yanlar mı? Ulan hiç yanlamıyor. Bu araba normalde arka itiş değil mi gerçekte? Yoksa ön itiş mi? Ben arka itiş diye biliyorum. İnşallah arka itiştir. Eğer ön çekişse. Aha. Ulan McLaren takıldı, anladım. Sen niye önün yere takıldın? Oy, egzoz çıkmış. Dayıcım ne yapayım? Arkadan mı iteyim, ne yapayım? Kaldıralım. Heh. Vay arkadaş, bu arabayı da böyle çekeceğim hiç aklıma gelmez diye. Şöyle yapıştır bakayım. Ulan dur, yanlış tuşa bastık. Dayıcım şöyle yapıştır. Hemen şöyle. Heh. Uç bakayım, şöyle bir uçsun. Yere konuş anını görelim. Volvo kalite. Kalitenin soy ismi. Sağlamlık, dürüstlük. Tamamen performans odaklı bir araç. Yapıştır dayıoğlu. <laughs> Uy ne güzel. Biraz daha git. Dur bak. Ya Volvo'cum sen niye oraya gidiyorsun? Gel lan. Madem öyle gidiyorsun ben seni buradan devam ettiririm. Hah. Biz de merdiven atlayacaksın kardeş. Olayımız merdivenden takla atmak zaten. Normalde zaten takla atarsın. Yalnız çok güzel gitmiyor mu? Dur lan, gene köşeye doğru gittiğine göre şöyle alalım. <laughs> Zorla buraya getiriyorum. Araba 10 numara gidiyor ya. Küçüldü lan. Minnacık oldu. Portatif araba. Al cebine koy. Gezdir. Mahalleler arası maça götür. Kalem yok. Koy bunu direkt olarak orada kalsın. O derece bir araba. Görüyorsunuz. Volvo'ya bunu yapan hayat veya oyun bize ne yapmaz ki dostlar? Sen söyle. Evet dostlar. An itibariyle Volvo'nun da ağzını burnunu kırdığımıza göre ama mizah amaçlı olduğunu unutmamakta olduğuna göre. Çünkü bu aracı gerçekten çok seven kişi var. Kanalda görüyorum yani. Harbiden seven çok kişi var. Mizah olduğunu unutmayalım. Yani linç girişiminde bulunmayalım kardeş. Açık ve net bir şekilde söylüyorum bak. Linç etmek yasak.
Ben görürüm. Geçen gün bir arabaya gene araba söylemeyeceğim arabayı çünkü videoda bayağı böyle laf atmışım. Abi bir yorumlar geldi gene. Anam ben böyle linç görmedim hayatımda. Linç tayfa var. Özellikle bir tane grup var galiba. Gruplar. Abi bir arabaya böyle bir laf atıyorum. Abi oyun olduğunu unutmayın, tamam mı? Bu bir oyun. Ben oyundaki mod deniyorum. Arabaya laf atmışım. O araba öyle değil böyle. Gerçekte şöyle. Gerçekte böyle. Ulan gerçek değil bu oyun. <laughs> Gerçekte zaten bütün arabalar efsane olur biliyorum. Ah şuna bak be. Bir için su be kardeş. Böyle bir arabam olur ya. Dön bakayım. Abim. Lan yanlaman lazım. Sen yanlarsın diye ben seni o kadar övdüm. Porsche'sun sen. Kendine gel. Of. <laughs> Ne güzel çıktık ama işte. Burada dur bakayım şimdi. Lan dur, yanlış tuşa gene bastık. Hoppa. Uç bakayım. Allah. Geliyor mu? Geliyor geliyor. Havalı geliyor. Uy ne güzel uçuyor. Of bir tane daha. Bir tane daha. Hadi bir daha. Hadi dayıoğlu. Oh ne güzel be. Efsane yemin ederim var ya. Çok güzel arabasın be. Ulan dört ayak üzerine düşen şey mi olur? Porsche mu olur? Şu dönmeye devam et bak. Biraz hızlı davrandım. Biraz sert davranmış olabilirim. Kusura bakma kardeş. Bak köşeye doğru gidiyorsunuz. Köşeye doğru giden arabaları benim uyuz oluyorum biliyorsun. Şuradan devam et bakayım sen. Taklatma. Ha bu arada ne yapıyorum bunu söyleyeyim dostlar. Şimdi araba oradan çıkacak ya. Shift C'ye basıyorsunuz. Araba boşluğa çıkıyor böyle kamera. F7'ye basarsanız araba gittiği şekilde devam ediyor. Yani nerede basarsanız aynı hızda aynı şekilde devam ediyor. Bunu da söyleyeyim. Yavaştan gidelim. Porsche de gene minnaklar arasına hayırlı olsun. Güzel bir arabasın. Kalitesini dur içeriden destek. Oy insana başı döner lan. Bu ne? Abo. <laughs> Dayıcım şöyle düz dur bakayım. Düz dur bakayım şöyle. Dön bakayım. Taklat. Oh ne güzel. Oh oh oh. <laughs> Çok güzelsin. Fıstık gibi adamsın. Yapıştıransın. Dur biraz da şöyle. Oy biraz bir dakika sert davrandım. Bu sefer sert davrandım işte. Uf. Arabanın motoru arkada kaldı. Motorsuz bir araba. Evet dostlar, hurdacı Erkan. Neyse Erkan değil bunu. Dur senin araban var Erkan. Senin araban, kendi arabanı götür. Ve en sevdiğim araçlardan biri. 3008. Benim için ayrı bir yere sahip. Daha demin de dediğim gibi bu arabayla çok yakına çok güzel bir video gelecek. Haberiniz olsun. Çok yakın. Az kaldı inşallah. Bakalım. <laughs> Gel bakayım dayıoğlu. Şöyle yavaştan çık buraya. Dur, oh önünü vurduk arabanın ya. Dur bunu şöyle bakacağım. Bunu bu açıdan göreceğim. Çünkü yeri ayrı benim için. Şöyle al bakayım. Uç uç uç.
Dur dur dur. Oy! Jimnastik. Ulan dört teker üstüne mi düşecek? Düşmedi. Uf. Oho. Oha. Motor kalitesini gördün mü? Yuh. Bir dakika bakmak istiyorum. Arabanın motor kalitesine gel. Bu nasıl bir kalite lan? Böyle bir kalite mi olur abi? Adamlar motoru bu kadar özene kadar içine de özenseydi ya. İçine bak. Böyle araba mı olur? O derece. İçine hiç özenmemişler. Gerçekle hiçbir bağlantısı yok. Yani güzel yapmamış ama dışına bak. Dışı efsane. Neyse. Of dur, sakin sakin sakin. Sana kıyamıyorum ya. Ya ben bu arabayı çok seviyorum gerçekte ya. Harbiden çok güzel tasarım değil mi abi? Bir araba bu kadar mı güzel yapılır ya? Ama ne güzel parçalar. İnsan sevdiğini yerden yere vurur mu ya? Sola doğru kardeş, sola doğru. Allah dur, çok gitti. Lan dur çok. Böyle. <laughs> Araba nereden tutsam elimde kalıyor. Şuradan devam et taklatmaya. Hadi bakayım. Yavaş yavaş git aşağı. Yavaş yavaş. Oğlum yavaş yavaş. İn aşağı. Ha. Şöyle kalite. Mis severiz. Hadi bakayım. Ne güzel gidiyor ya. Araya. Oh. Taklacı. Taklacı. Taklacı güvercin. Ne güzel gidiyor be. Gidemiyor be. Eskiden ne güzel gidiyordu be. Dur bakayım motor çalışacak mı? Oha, motor çalışıyor. İşte daha demin ne dedim? Motora bak ne kadar kaliteli dedim. Boşa mı dedik? Demedik. Neden? Görüyorsunuz hala çalışıyor. Araba giderinde ufak bir sıkıntı olabilir. Araba gitmiyor çünkü lastikleri yok. Lastikleri olsa belki gidecek araba. Ne var canım, 2-3 tane çizgi var arabanın. Olur yani. Sonuçta burası İstanbul kardeş. İstanbul'da çizik olmayan araba mı olur? Olmaz. Tamam, belki çatısı düşmüş olabilir. Kapılar da çıkmış olabilir. Lastikleri de olmayabilir. Ama bunlar önemli değil. Sonuçta arabanın markası Peugeot kardeş. Severim. Az yakar bir kere. Benim için biliyorsunuz ki az yakması bir arabanın her şeyde daha önemli. Harbi arabanın hiç güzel olmaz ama az yaksın. Bizim Mondeo'dan sonra arabalara bakış açım çok değişti. Mondeo ne yakıyordu ya? Bak adam araba bak bastı mı gidiyor. Yalan değil yani, az BMW tokatlamadım ben ona yani. BMW 520 falan az tokatlamadık ama sonuç olarak kardeşim araba yakıyor mu? Yakıyor. Uç bakayım Erkan'ın arabası. Oh. <laughs> Ne güzel be. Heh, al sana hurdacı. Al arabanı gör. Hurdacı. Orada alıyor. Demir alıyor. Al sana hurdacı. Arabanın hala motor çalışıyor. Araba takla atmak için bu dünyaya gelmiş. Ya çok güzel takla atmıyor bu. Nizami bir takla atıyor. Bir kere dokunuyor, iki kere takla atıyor, sonra bir daha dokunuyor yere. Ne güzel bak. Hiç sıkıntı yok kanka. Şuradan devam et bakayım. Arabanın sesi değişti. Nasıl taklattıysa artık. Dur bakayım, araba yanıyor.
Yanmasa gidecek. Arabanın ateşlen hasta olmuş lan araba. Şuna bir yoğurt mort ayran soğuk bir şeyler getirin. Hararetini alsın arabanın. Çay getirin çay, hararet alsın hararet. Devam et bakayım taklatma. Ulan bugünün ilk yanan araba sensin değil mi? Aynen. İlk yanan araba sensin Erkan. Hayırlı olsun. <laughs> Erkan'a araba dedik yalnız. Erkan'ın arabası ilk yanan. Erkan'ın araba değil. Yanlış anlaşılmasın. Erkan normal bizim hurdacımız. Ama arabası Mercedes. İşte hurdada çok para var. Adam Mercedes'e biniyor. A200 severiz. Bak ne güzel dönüyor. <laughs> Yürü bakayım. Oh. <laughs> Dur bakayım dayı oğlu. Sen bugün ilk yanan sensin. Hararetin de yükselmiş. Buna bir çay ısmarlayın az kadro. Tamam mı? Benden olsun. Gidin sonra onun da şeyin hesabını yazın. Efe'nin hesabını yazın. Anladınız siz onu. Çay ben ısmarladım ama Efe'nin hesabını yazın. Lütfen. Önemli. Gel bakayım A4. Ulan A4 sen ne güzel bir modtun sonradan. Niye bozuldun ya? Bak bu A4 var. Bir de şu öbür A4 var. İkisi farklı. Biri yeni model. Biri eski model olduğu için ikisini de koydum. Ben A6 pardon. Bu A4 o A6. Karışmasın. Ortada Berkay'ın arabası var. Lan <laughs> ne güzel el freni çekti lan öyle. Ulan önün altı. Uy. Ya şu sese çok hayran. Bu demirde böyle patet atıyor ya arabalar. Çok güzel ses gelmiyor mu kankam? Bana mı öyle geliyor? Herkese mi öyle geliyor? Bilmiyorum ama. Şöyle uç bakayım. Gerçekten çok güzel bir araba. Gerçek hayatta da gerçekten çok güzel bir araba. Ne bileyim böyle bir hani şey gözüküyor böyle. Audi kanka. Hani ne desem lüksüm ben ya diyor. Bana herkes binemez, anladın mı ha? Öyle diyor. Biz de binemiyoruz olsun. İnşallah bir gün bineriz ama. A4'ümüz olur böyle. Üf. <laughs> Quattro. Karda böyle bir sağa atacağım bir sola atacağım derken araba takla atacak. Yapıştır. Oh. Mis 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 mis. Mis mis. Ne güzel gidiyor ya. Düzgün dur oğlum, düzgün. Dur dur. Tamam. Devam et. Sevenin çok değil senin. Bu araba niye kimse istemiyor ya? İstemiyor. Ama bak bu arabayı kimse istemiyor. Ama bir dakika, kimse istemiyor dedim de şunu bir açıklığa getireyim. Dostlarım artık araç verimleri gerçekten ara verdim. Çünkü ailemiz harbiden çok kalabalıklaştı ve istekler çok oldu. Artık almıyor abi. Herkes bir şey istiyor, almıyor, vallahi almıyor. Zaten bir haftadır, tamam mı? Yorumlarda bir sıkıntı var. Bakıyorum videoya 600 tane yorum gelmiş. Tamam, örnek veriyorum ben yani. 600 yorum gelmiş. Giriyorum benim listeye 100 tane yorum görüyorum abi. Nerede bu yorumlar? Yazıyorum desteğe, desteğe yazıyorum, destek diyor ki en kısa zamanda halledeceğiz. En kısa zamanda halledeceğiz. Bu yüzden eğer yorumlarınızı gerçekten göremiyorsam has kadro başta senden özür diliyorum. Ve sonradan diğer kişilerden özür diliyorum. Eğer yorumlarınıza cevap veremiyorsam bilin ki dostlarım bu yüzden. Ancak bilgisayardan yaparsam daha çok görüyorum ama gün içinde iş yerinde böyle molalarda falan ben telefondan yapıyorum. Bilgisayardan zor oluyor çünkü telefon alışmışım şimdi klavyesine. Daha hızlı cevaplıyorum. Bilgisayardan zor olduğu için telefondan yapabildiğim kadar herkesin yorumlarına cevap vermeye çalışıyorum. Ama eğer cevap veremiyorsam bilin ki bu sebepten dolayı inşallah en kısa zamanda çözülür ve yorumlarıma kaldığımız yerden devam ederiz diyorum ve parçalamaya devam.
Yürü dayı oğlum. Ne güzel açıklama yaptım lan. 2 dakikada açıklama araya sıkıştırdım. Açıklamamı yaptım. Devam ediyorum. Düş aşağı. Seni sevenin yok zaten. Seni yola sokmayacağım. Seni sevenin yok. Yapacak bir şey yok. Öldün. Öldüysen çık. Öldün çık. Boşuna demiyoruz biz. Doğru mu alt kadro? Ne güzel. Geç. Seveni yok zaten. Berkay. Lan. Berkay ne yapıyorsun lan? Kaç gündür arabanı görmüyordun. Al sana araba. Bak araba ne güzel çalışmaya başladı. Şu gösterge de çalış. Ana. Abi. <laughs> Arabaya bak cama şey koymuşlar. Onu lan. Ses geldi lan solumda. Garip bir ses geldi. Ne oldu orada? Bir şeyler oldu ama çözemedim. Neyse. Berkay bak camda çalışıyor artık. Cama bu neydi? Hedef neydi lan bu? Hani cama yansıtıyorlar ya hızımızı. Buradaki çalışma değil cama yansıtmışlar. Olur olur. Biz onu da severiz. Yürü bakayım biraz şöyle el. Şimdi Berkay yabancı değilsin. Biraz seni arabanla şöyle pati falan çekelim. Zibidilik yapalım. Ha. Yürü yürü yürü. Yavaş lan, o kadar değil. Hemen gaza geliyor. Berkay senin araba çok gazla çalışıyor kardeşim, haberin olsun. Buna kim gaz bağladı lan arabaya? <laughs> Uy dur yaklaşalım. Berkay da bizim has kadromuzdan. Sonuç olarak arabasını parçalarken dikkatlice özenle parçalayalım. Oh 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 mis mis mis. O nasıl bir takla lan? Kaç takla attın dayıoğlu? Sakin lan, ne oluyor? Uy. Bugünün net en güzel taklatan arabasını seçiyorum. A45 Berkay'ın arabası. Var mı daha iyisi? Varsa yaz kanka, hangisi daha güzel attı? Bir Audi kaldı ama en güzeli bu attı ya. Hızlı ve seri seri. Para, neydi? Paranda mı diyorlar? Ne diyorlar böyle? Bir sürü takla atıyorlar ya üst üste. Ondan yaptı ya. Adam yakışır ama. Şöyle gel kenara, şuradan devam et taklatmaya. Ha. Vura vura git. Oh bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Hadi bir daha. Bir tane daha. Döne döne git bakayım dayı oğlum. Ha. Mis mis mis. Oh. <laughs> Çok tatlı araba be. Ne güzel gidiyor ya. Kalitenin soy ismi, yemin ediyorum. Bu konuda asla yalan söylemem kardeşim. Omuz ver. Uf, yemin ediyorum efsane. Kardeşim spor konusunda asla yalan söylemem. Gerçekten güzel arabam var. Senin de arabanı parçaladığımıza göre bir sonraki araç. Yani çok istekte bulunan böyle kapıları açılan arabayla devam edebiliriz. Bu arabanın kapıları açık bir şekilde atacağım. Bu nasıl bir ses lan? Dur lan sakin ol. Ne oluyor abi? Araba uçmayı mı öğrendin? Ne oldu? Buna güncelleme mi geldi? Benim haberim yok. Gelmiş miydi lan? Bu nasıl bir hızlanma? Ulan arabayı nazar ettik. Güzel araba dedik. Şey dedik. Burada kaldı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yürü lan dayıoğlu. Bak övdüm seni o kadar. Allah. Yürü lan.
Aha, kapısını vurduk. Arabanın hızlı bir şekilde uçmaya devam et. Kapısı açık bir şekilde uçtu. Allah'ın. Kapısı açık da yere sürttü. Düz bir şekilde kondu. Neyse böyle devam. Kapılar açılan arabalar böyle. Bundan sonra böyle, hadi bakayım. Uf, tekeri gördün mü ne güzel ezildi. Devam. Oh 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 oh. Bu arabayı özellikle bir arkadaşım çok istiyor. İlk yorumu bak. İlklerden hep yazıyor. Ona verir miyiz zamanla bilmiyorum ama şu anda araç verim yok. Ne zaman başlar bilmiyorum. Verirse ya başlar mı onu bile bilmiyorum kanka. Artık harbiden ezberleyemiyorum ya. Kusura bakmayın, harbiden bazen ezberleyemiyorum artık. Çok doldu yani. Yani o yüzden eğer araç veremiyorsam bilin ki artık elimden gelmiyor. Gerçekten herkese özür dilerim. Araç veremezsem de kusura bakmayın. Ama en kısa zamanda çözeceğim bu olayları, bakalım. Şu önce yorum olayını bir çözelim de. Ondan sonra yani bu şeyle başlayacak. Oh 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 oh. Ha bu arada dünkü yorumda herkes şey yazmıştı. Canlı yayında arkadaşın kaza yaptı falan. Hani haber gelmişti. Hiçbir şey olmamış. Dünkü yorumda yayında söylemiştim. Dün önceki gün pardon. Dünkü videoda herkes yazmıştı. Kanka öyle büyük bir kaza değilmiş. Ufak bir sadece diz kapağında ufak bir şey. Diz kapağı diyorum pardon. Bacağında yırtıklar falan vardı ama bir şey yok. Şu anda geri çalışmaya başladı. O derece düşünün. Ama herkes geçmiş olsun yazanlar herkesten Allah razı olsun kardeşim. İnşallah daha kötülerini göstermesin kimseye. Motorculara dikkat edelim diyorum. Devam edelim. Ufak bir kazaymış diyelim yani öyle. Ufak bir kaza olur. Olmaz diye bir şey yok. Kazadır. Yapacak bir şey yok. Hemen karşı tarafta görmemiş dayımız, görmediği için hemen almış arabaya, götürmüş hastaneye. Yani insanlık vazifesini yerine getirmiş. Bu yüzden sıkıntımız yok. Devam edelim. Devam ki. Oh mis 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 mis. 10 numara. Kalitenin soy ismi. Oh mis mis. Kalite. Gerçekten güzel. Evet dostlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz hemen aşağıdan like atmayı, bana destek olmak istiyorsanız özellikle like atmanız çok önemli. Güzel bir yorum bırakırsanız da sevinirim. Eğer kanalıma yeni geldiysen abone olabilirsiniz. Zil butonunu açarak da videolardan en önce siz haberdar olabilirsiniz. Canlı yayınlarımızdan da falan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz kardeş diyorum. Hadi bakayım diyorum. Görüşürüz. Bay bay.